Teş, düş, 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 al, ben burada düştü şalvara Abi çok güzel oluyor. devam ediyor. <laughs> <laughs> <Teksting. gülüyor> <laughs> kimi aşk kısadır, kimi uzundur. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan öldürür. Herkes öldürebilir sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez. <laughs> Elimden gelin yaptım. Benim adım Azim. Elimden gel